Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere fırında sarı kanat yapacağım. O zaman balığımızın yapımına geçelim. Fırında sarı kanat için gerekli malzemeler: yarım kilo sarı kanat balığı, iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir adet büyük boy soğan, tuz. Balıklarımı güzelce yıkadım, temizlenmiş balıklarımı. Onları bir süzgecin üzerine koydum. Suyu, kanı, her şey güzelce aksın diye. Sarı kanat çok faydalı, özellikle küçük çocuklar için. Biz kızımla birlikte yiyeceğiz. Ben normalde patatesli, sebzeli yaparım ama bugün sadece soğan kullanacağım. Çünkü e, patates yiyince çok fazla balık yiyemiyorum. Bugün sadece balık yemek istiyorum. Şimdi balığımı tuzlayacağım önce. Tuz ve zeytinyağı. Bu biraz yağlı bir balık. Çok fazla yağ dökmenize gerek yok. Kendi yağı da oldukça e, çok. Şimdi şöyle elim de kirlendi. Şöyle tuzunu atayım üzerine. Benim kaşığım biraz küçük. Güzel tuzladım. Üzerine şöyle bir buçuk çorba kaşığı, iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Şimdi böyle balıklarımı bu tuzu, yağı güzelce yediriyorum iç kısımlarına. Üzerlerine de böyle çizikler attım. Balığım daha güzel pişsin. Yağ ve tuz balığımın içine işlesin diye. Şöyle tüm balığa yediriyorum. Tuzu, zeytinyağı eşit bir şekilde balıklarıma yedirdim. Şimdi fırın tepsime dizeceğim. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime önce soğanlarımı dizeceğim. Şöyle halka halka kestim. Bu balık çok lezzetli bir balık. O yüzden sadece balık yemek istiyorum bugün. O yüzden patates kullanmıyorum. Patates kullanacaksanız patateslerin e, üzerine, yani soğanları patatesin üzerine koyun. Soğanlar yanmasın diye. Şimdi ben balığımı koyacağım çünkü üzerine. Bir tane büyük soğanım vardı, onu kullanacağım. E, istiyorsanız balığınızı e, fırında yaparken de mısır ununa bulayabilirsiniz. Şöyle balıklarımı diziyorum. Soğanlarım şöyle kapatsın. Soğanlarım yanmasın. Şöyle bunu da kenara koyalım. Şimdi fırına gitmek için balıklarım hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişireceğim. Ee, bu balık çabuk pişiyor, o yüzden kontrol edeceğim. Pişmesine yakın böyle derecesini arttıracağım. Ee, biraz ızgara bölümünü açacağım. Üzerine hafif kızartacağım. Şimdi balıklarımı fırına gönderiyorum.
Bugün sizlere fırında sarı kanat tarifi verdim. Kasım ve Aralık ayları bu balığın tam mevsimi oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Çok yağlı, güzel bir balık. Çok lezzetli oluyor. Son beş dakika üzerini kızartmak için ızgara bölümünü ayarladım fırının. Aklınızda olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.